Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ezrenas. Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ezrenas. Bugün sizlerle birlikte bu E S oynayacağız. Oynadı. Görünüşe göre bu evin sahibi Bey Mills çok zengin bir adammış ve bu benim için iyi bir seçenek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce orta bu işten sonra hazır olacağım. Devam et de. Arkadaşlar bir tane adam varmış. Çantaları toplayacağız. Korku oyunu mu bilmiyorum. Korku oyunu sanırım. Buna göz kullanarak canavarın konumu belirle ve saklan. Canavarın konumu nere lan? Nereye gideceğini bulmak için el... Ne? Bilmiyorum. Canavar varmış bir tane. Ondan kaçacağız sanırım. İki tane göz topladık. Gelmedin söz vermiştin diyor. Günlükteki hikayeyi görüntüle diyor. Gelmedin söz vermiştin. Of, o da neydi, o ses neydi? Canavar burada sanırım. Bunlar ne ya? Bir, bir tane daha bulduk. Arkadaşlar bu oyunu gram oynamadım. Henüz ayrılamam, daha fazla çanta olmalı. Kaç diyor. Lan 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 adam geliyor lan. Ya siktir git lan oğlum. Lan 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 kaç oğlum kaç. Kaç oğlum siktir git lan. Geliyor mu? Gelme lan orospu çocuğu gelme. Işınlandım la bir yere sanki. Geliyor mu? Koşturuyor bu. Bir tane daha buldum. yirmi tane bulacağız arkadaşlar. Şu ana kadar beş tane buldum. Bir numara diyor. Ne? Çantam yok. Bakalım şurada da bir bok yok. Bakalım açak kapıyı.
Bakayım. Gitti mi lan o? Gitti sanırım arkadaşlar. Henüz daha fazla. Buralarda daha fazla çantam var. Arkadaşlar ayrılamam henüz, daha fazla çanta bulmalıyım diyor. Buralarda bir bok yok ki bulasın oğlum. Canavar mı? Bunlar niye böyle oldu? Işık titriyor, canavar geldi sanırım. Bu testere yarar. Ne testeresi oğlum? Bacam kaşınıyor ya. Ne testeresi? Ne diyor la bu? Bir bok yok burada. Göz buldum. Bu ne? Ne diyor? Bize adamın yerine göstermedi ki. Oo, buralar daha güzel. Bak buralarda daha fazla. Oğlum zaten ben burada doğmadım mı lan? Neyine güzel diyorum. Sanırım ben burada doğmuştum, hatırlamıyorum bir bok. Oğlum bir şey yok ki burada. Çanta yok, bir bok yok. Arkadaşlar daha yeni bir mercimek köftesi yemişim. Çok güzeldi. Çok güzel, çok güzel de. Aç kapıyı. Daha fazla bir bok bulamazsın buradan. Çık. Ne diyorsun ama? E ayrıldın. Çıktın. Ben zannediyorum çıkamaz. Kapı niye açık la böyle? Kapı açık. Göz buldum bir tane. Evet. Ananı sikim, ışıklar gelip geliyor. Bakayım. Aa, bir tane daha buldum vallahi. Oğlum burada ayin yapmışlar lan. Burada bir sürü kağıt var. Eee götüne sokanlar işte. Bir bok yok la.
Burada bir tane var. sekiz tane bulduk. Geriye kaldı on iki tane. Tıbbi belgeler. Bazen hastanelerde ayrıldığında bunlar verilir. Psikiyatrist kol. Ne diyorsun oğlum ya? Çık. İlaç ver. Canavar da yok buralarda. Şimdi şu siktim şu ağzını açtım. Bir boklar olacak. Ne diyor? Umarım böyle kalmıştır. Ne, nedense bundan şüpheli. Burada bize bir şeyler diyor da ne diyor anlamadım. Anan kim ses yaptı? Başka bir numara. Kilitli bir şifre bulmalıyım. Abi bir tane daha göz bulduk. Bu dördüncü gözümüz. Gözler ne bakmıyor la acaba? Canavar mı geliyor? Ben canavarın sesini duymuyorum. Ben direkt oyunun sesini duymuyorum. Ana ben oyunun sesi full. Sizde de full. Size hayvan gibi ses geliyor. Benim sesimi duymuyorsunuz. Ses kısa kalacak. Yani arkadaşlar kusura bakmayın, bana hiç ses gelmiyor. on bir tane buldum. Geriye dokuz tane kaldı. Sonra kaçacak mıyız? Ne yapacağız? Bilmiyorum. Birazcık hızlı koştuk. Ama üç saniye koşun. Bir dakika bekliyorsun ama. Kilitli bir şifre bulmam lazım. Oğlum bir bok yok la buralarda artık. Ben nereden geldim, aşağı ineceğim. Dur şuralara hiç bakmadım ha. Bakmış mı? Bakmışım. Bir üst kat daha var mı acaba? Var mıydı hatırlamıyorum ki, yok. Buraya en üst. Bir aşağı kata daha ineceğiz. Ee, aa buradan kaçıyoruz. Anladım. Bak kadar bizim piç burada mı? Korkarım la ben. Bizi yakalayan bir şey. Fare var la.
Oğlum, buralarda bir şey yok mu ya? Bak hele, sadece vurmaya devam et diyor. Ne diyorsun lan? Bak şu bizi kovalıyor. Ama bir tane daha bulduk. Geriye kaldı yedi tane, yedi tane de tamamlarsak kaçıyoruz. Ana! Dört tane burada var lan. Anahtar bulmamız lazım. Kişiler bilerek dört taneyi de oraya koymuş ha. Anahtar. Oğlum, gerçek hayatta orada olsaydım anahtar falan dinlemezdim. Ben direkt oraya kırardım. E diğerleri de burada. Al. Geriye kalan dört tane de orada. Ne diyor? Anahtar bu fotoğraf laneti göndermeli. E, fotoğraf. Eğer bu adam laneti fotoğrafta hapsettiyse belki ben de aynısını yapabilirim. Ama nasıl bunun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bu iyi değil. Daha da yaklaştığını hissedebiliyorum. Anahtar bu fotoğraf. Anahtar nerede lan? Anahtar fotoğrafta mı? Ne fotoğrafı oğlum ya? Burada bir şey var mı? Burada bir bok yok ya. Aa, fotoğraf, fotoğraf yukarıda var lan. Yukarıda var fotoğraf. Buralarda bir yerdeydi. Fotoğraflar nerede ya? Fotoğraf vardı. Burada mıydı lan acaba? Üf, burada değil. Ha, buradalar. Tükenmiş görünüyor. Yorgun ve korkmuş görünüyor. Oğlum günlük. Ne? Burada bir sürü kağıt. Oğlum fotoğraf fotoğraf işte bunlar. Oğlum ne diyor? Anahtar nerede ya? Anahtar. Anahtar. Ne anahtarı? Bir tane daha göz bulduk.
Bu örümcek kafalı yok lan, örümcek kafalıya ne oldu? Bizi kovalayan vardı ya bir tane. Kağıtların içinde mi lan acaba? Yok. Şimdi. Kroki yapmış. Üç tane yer var, bir tane müzik yeri var. Biz neredeyiz ki? Dur biz. Dolanıyor. Lan resimlerin orada. Kalk kalk. Res- Aa biz buradayız. Resimlerin orada. Ha, dur. Bura şey, burada su yerine gideceğiz. Su yeri. Ananı sikeyim. Oğlum çok pis korktum lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir bok yapamadık. Toplayamadık. Belki bu videonun devamı bir daha çekerim oğlum. Çok pis korktum lan adam. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.